Evet, bugün nereye gidiyoruz?
File markete.
<laughs> Bugün dümdüz file markete alışverişe gidiyoruz. Ben daha çok sağlıklı atıştırmalıklar ve glutensiz unlar falan almayı düşünüyorum. Normalde çok sık alışveriş yaptığım bir yer değil benim file market. Ama Instagram keşfetim file alışverişleriyle yıkılıyor açıkçası. Ben de çok fazla merak ediyordum. Genellikle hep değişik seçenekler oluyordu. Özellikle sağlıklı atıştırmalıklar ve tatlı yiyecekler konusunda. Ve tabii ki çok geniş bir buzluk ürünleri çeşidi var. Bakalım ben de bugün güzel bir alışveriş yapmayı planlıyorum. Zaten detaylı bir şekilde hep beraber göreceğiz, izleyeceğiz. Şöyle bir paket chia aldım. Kısır yapabilmek ve salatalara katabilmek için de bir paket beyaz kinoa alıyorum.
Heh.
Bir ara ben anlayamadım şey dedi.
Ben artık pilavları daha sağlıklı olduğu için basmati pirincinden yapıyorum.
Dedi ki Fatih Bey çağıralım, Fatih Bey çağırır. Sen Fatih Bey'in yanında ben şöyle dedim istersen çağırayım dedi.
O yüzden 2,5 kiloluk basmati pirinci aldım. Fiyat olarak da uygundu. 2,5 kilosu 140 liraydı.
Çağır dedi. Ben orayı anlayamadım. O neydi, neydi yani.
Ne aldın? Fasulye mi aldın?
Burada böyle seçenekler var. Kinoa cipsi. Burada da farklı bir çeşit var. Burada Züber'in nohut cipsleri var. Nohut cipsi güzel oluyor. Seviyorum. Bunlardan da alabilirim. Evet, şöyle bir tane sezar sos alıyorum. Ben çok sık salata yapıyorum ve salatalara çok güzel lezzet yapıyor. Buradan da bir tane soya sosu. Bu da tavuklarda çok güzel oluyor.
O nasıl bir şey?
Yani inanın daha önce hiç denemedim. <laughs> Ben de sürekli Instagram'da görüyorum. Bilmiyorum güzel mi değil mi? Çok seveni var mı bilmiyorum ama genellikle bunu övüyorlar. Şu mini kornetleri. Şu an bir markette gidilebilecek en güzel reyona geldim. Kesinlikle sos bölümü. Gerçekten sos alışverişi yapmaktan çok hoşlanıyorum. Daha önce hamburger yaparken sık sık bu cheddar soslardan kullanıyordum. Ama bunların çok sağlıksız olduğunu okudum. O yüzden artık kullanmayıp dilim cheddar'la devam etmeye karar verdim.
Eve giderken büyük ihtimalle şu yukarıda görmüş olduğunuz kahvaltılık soslardan alacağım. Ve bir tane de barbekü sos alıp o şekilde alışverişe devam edeceğim. Sinangil'in şöyle bir glutensiz unu var. Ama 500 gram çok az. Yani ben bunun gramaj olarak daha büyüğünü istiyorum. O yüzden tercihim tam buğday unu oluyor. Evet, filenin fırın bölümü. Ya gerçekten çok güzel görünüyor. Kruvasana asla dayanamıyorum bu arada. Çok fazla kalmamış. Ama şu nataları aşırı övüyorlardı. Yani bu haftaki tatlı hakkımı şu natayla kullanabilirim. Büyük ihtimalle 4 tanesini de alacağım şu arkadaşların. Ve sepete gidiyor. Ya burada sıcacık ekmekler var. Ekşi mayalı yazıyor ama ne kadar oranda ekşi maya bilemiyorum. Yani ekşi mayalı bir ekmek için aşırı uygun bir fiyat. O yüzden almıyorum bunları. Ya son zamanlarda bu tarz şeker ilavesiz çikolataları çok fazla görüyorum. Büyük markaların falan da var ama bunların da <laughs> şeker ilavesiz olduğuna inanmıyorum. Yani içinde belki rafine şeker olmayabilir ama tatlandırıcılar vardır ve sağlıklı beslenmeye uygun değil. Ronya, ne yiyorsun? Ronya'yı şu an yanımızda durdurabilmenin, alışveriş yaparken sakin kalmasının tek yolu bu. Ops. Ve eve dönüş. Artık Ronya'nın uykusu geldi ama uyumayan bir kız olduğu için maalesef ki gün bizim için çok uzun oluyor. Hadi bak, bay bay yap kameraya. Bay bay. Bay bay.